Arkadaşlar merhaba. Muratpaşa'ya bağlı bütün kursların sınav güzergahı olan Kepez'deyiz. Ee, Mehmet Aday Caddesi üzerinde bizim başlangıç noktamız şu X-Lar çıtır tavuğun oradan başlıyoruz. İstanbul Fırın'ın oradan uzanıp buraya kadar e, başlangıç noktası. Şimdi öndeki araç da Lara Kural'ın araçlarından biri. O sürüş yaparken ben de arkadan anlatmayı deneyeceğim sizlere. Ee, şimdi uzun araçların, uzun hatchback araçların parkurunu göstereceğiz. Sol sinyalle çıkış yapıyoruz. Evet, başlayabiliriz. Burada sol ayna kontrolüyle omuz üstü bakışla solu bir kontrol ettiniz. Ve hemen orta şeride yerleştik. Evet, şerit takibi çok önemli. Takip mesafesi çok önemli. Hemen önümüze bir ışık geldi. Bu birinci ışık. İkinci ışığı da geçtikten sonra artık sola yerleşeceğiz. Çünkü Kepez Polis Merkezi kavşağından sola doğru döneceğiz. Şimdi dümdüz ilerliyoruz. Lütfen ışıklara dikkat edin. Çok kısa süreli yanar. Takip mesafesini, takip mesafesine dikkat ederek devam ediyoruz. Şimdi önümüzdeki aracı takip ediyoruz. Orta şeritteyiz. Evet, bu ikinci ışığımız. Bu kavşağı geçtikten sonra yoldaki kesik kesik çizgilere dikkat ederek artık sola yerleşebilirsiniz. Sağınızda bir cami var. İşte onun olduğu yerde sola yerleştik. Yaya geçitlerine dikkat edin arkadaşlar. Yaya artık hamlesini yaptıysa mutlaka ve mutlaka duruyorsunuz. Yol veriyorsunuz yayaya. Burada artık sol sinyal açık.
Burada e, geçiş hakkı soldan gelen araçların. Size burada yol ver tabelası var arkadaşlar. Burada bir duruyorsunuz. Yolu kontrol ediyorsunuz ve devam ediyoruz. Evet, biz geçemedik çünkü araçlar geliyor. Geçiş hakkı onların. Şimdi devam ediyoruz. Tam karşımızda Kepez Polis Merkezi var. O kavşaktayız şu anda. Artık sola dönüyoruz. Burada daralın. Yani evet. Eğer sağınızı kontrol edin. Sizinle dönen araçlar yoksa orta şeride yerleşin. Ama biz şu anda sol, sağımız dolu olduğu için sol şeritte kaldık. Şimdi tekrar ortaya yerleştik. Tamamdır. Burada orta şeritten ilerliyoruz. Buradaki kasis bir hayli yüksek. O yüzden yavaş girin. Şu sağınızdaki sarı binalar TOKİ konutları. Onun yanından geçiyoruz. Orta şeritte ilerliyoruz şimdi. Tek yaptığımız Kepez Polis Merkezi'nden sola dönmek oldu. Dümdüz ilerliyoruz. Takip mesafesini koruyoruz. Biz şimdi çekim yaptığımız için biraz yaklaşabiliriz ama siz biraz daha o takip mesafesini e, aralık bırakın. Yani mesafeyi koruyarak gidin. Burada da bir kavşağımız var. Buradan devam ediyoruz. Şimdi daralan bir yola girdik. Ortada bir cami var. Daralan bir yol var. Burada solu kullanın arkadaşlar. Sol sinyalinizi verin. Çünkü çok sağ taraf çok bozuk bir yol. Hem sağ tarafta park halinde araçlar oluyor. Sonra tekrar sağa yerleşebilirsiniz o dar alanı geçtikten sonra sağda konumlanabilirsiniz. Dümdüz devam ediyoruz.
Solumuzda bir okul var. İsmet İnönü Kız Meslek Lisesi. Şimdi uzun hatchback'lerin e, parkurlarına doğru ilerliyoruz. İlk parkurumuz paralel park alanı olacak. Hatta öndeki aracımız sizin için bir paralel park denemesi de yapacak. Nerede yapıldığını görün diye. Bizim aracımızın ölçüsü, Clio aracımız altı yüz on. altı yüz on yazan alanda hemen bu ışıkları geçtikten sonra şu sağ tarafımızda bir basketbol sahası var. Evet, sağ sinyal açık artık burada. Sağ sinyalle e, gidiyorsunuz ve yanaşıyorsunuz biraz dubalara. Şu beyaz aracın önünde ya da arkasında parka başlayabilir. Biz burada bekliyoruz. Aracımız şimdi şu görmüş olduğunuz dört duba arasında paralel park denemesi yapacak. Evet. Burada tekerleklerini düzeltti. Sağ sinyal açık. Biraz geri geliyor. Tam sol yaptı şimdi. Ve durdu. Arkadaki dubaya ve kaldırıma çarpmaması gerekiyor. Şimdi bu birinci hamlesiydi. Tek hamlede zaten bitirdi parkı. Evet, şimdi çıkış yapıyoruz. Sol sinyalle paralel parktan çıkış yapıyor. Burada omuz üstü bakış çok önemli. Arkayı kontrol etmek çok önemli. Burada acele etmeyeceksiniz. Evet. Burada duruyor. Komisyonunu alıyor. Sağ sinyal açık. Komisyon biniyor sınav esnasında. Arkadakiler inmiş oluyor. Şimdi sol sinyal. Burada aynayı mesela indirmiş de aynayı düzeltiyor. Sol sinyalle devam ediyor. Evet. Sol aynayı kontrol ederek sola yerleşebilir çünkü önü dolu. Evet. Devam ediyoruz. Paralel park alanımız burasıydı. Şu basketbol sahasının sına gelmeden.
Şimdi sağdan gideceğiz. Sağa yerleşeceğiz şimdi. Hep sağ kullanın arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca sol şeridi işgal etmeden. Tabii ki sol şeride geçeceğiniz anlarda olacaktır. Çünkü aynı zamanda zamanla yarıştığınız bir sınav bu. otuz beş dakikada parkuru tamamlamamız lazım. Ama solu kullandıktan sonra da tekrar sağa yerleşeceğiz. Evet, şimdi ikinci parkur alanı, şu ışıklardan sonra ani fren alanı var. Ani fren alanına önümüzdeki araç ani fren yapsın. Biz ani freni de göre, görmüş olalım. Evet, şimdi dümdüz ışıkları geçiyoruz. Işıkları geçtikten sonra yirmi beş otuz kilometre hızla giderken hızını parkura yaklaşırken azaltacak. Yani burada sağ sinyal şeyi yok. Yani hani yakmasanız da olur ama kalkış sinyali burada çok önemli. Biz şimdi dubalar ve alan belirli olmadığı için evet ani frene girdi. Şu sarı alan ani fren alanı, durdu ve sol sinyalle kalktı. Evet. Ve burada hemen sola yerleşebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şu adadan U dönüşü yapacağız. Şurada kale gibi bir düğün salonu var. O düğün salonunun oradan. Burada dur tabelaları var. Yani sınav esnasında dikkat edin bunlara. Bakın burada yolu gördü. Durdu. Evet, boştu. Devam ediyor şimdi. Burada da bir dur tabelası var. Burada duracağız çünkü gelen bir araç var. Ona yol vereceğiz. Burada durmamak, kırmızıda durmamakla eşdeğer arkadaşlar. Dur tabelalarına lütfen dikkat edin. Sol sinyal açık. Burada sinyali unutmuyoruz. Dar girdik kavşağa. Şimdi genişleyerek çıkacağız. Yani pek de mümkün olmayacak genişlemek çünkü heh, otobüs gidiyor. Aynen sağ şeritte kalacak şekilde dönüşünü tamamladı. Şimdi yolun artık karşısına geçtik. U dönüşü yaptık. Şimdi burada da yirmi beş metre geri geri alanı var. Şu ileride görmüş olduğunuz konilerin içine girecek. Öndeki koninin yanında duracak. Arkadaki koniye kadar geri gelecek. Evet. Biz bekliyoruz burada. Sağ sinyalle gidiyor. Sağ sinyal açık, sağ sinyalle durdu. Her duruş, her bekleyiş, her geri geliş sağ sinyalle. Burada neye bakıyorlar? yirmi beş metre geri geri gelirken sağ sol ayna kontrolleri yapıyor mu?
E, çizgi, şerit çizgisi ve kaldırım arasında düzgün bir şekilde aracı geri getirebiliyor mu ona bakıyorlar. Çizgiye basmamanız gerekiyor. Kaldırıma çarpmamanız gerekiyor. Evet, bu kadar işte. Burada durdu ve sol sinyalle devam ediyor. Gene parkur içinden. Devam ediyoruz. Migros var sağımızda. Evet. Şimdi uzun hatchback araçların L park alanlarına doğru ilerliyoruz. Uzun hatchback'lerin üç tane L park alanı var. Biz şu anda hangisi müsaitse ona gireceğiz. Zaten arka arkaya. Sınavda da hangisi müsaitse ona giriş yapacaksınız. Evet, hangisini? Şu marketin orada. Ha, ikinci ani fren yeri de şu markete gelmeden sarı alanın içinde. Bakın şurada bir ani fren yeri daha var. Eğer orada yapmadıysanız burada yaptırıyorlar. Şimdi sağ sinyalle L park alanına doğru ilerliyor öndeki aracımız. İkinci L park yerinde yapalım. Evet. Evet, L park yerine geldik arkadaşlar. Burası ikinci L park alanı. Evet, ortalı bir şekilde ilerliyoruz. Biz duralım. Öndeki aracı bir seyredelim. Ne sola yakın ne çok sağa yakın. Ortalı bir şekilde ilerledi. Geriye taktı. Sağ sinyal hep açık burada. Sağ ayna kontrolüyle arka tekeri dubaya yaklaştırıyor. Evet, burada durdu. Artık tam sağ yapacak. Full sağ yapacak tekerleklerini. Evet, tam sağ yaptı. Sağdaki dubayı kurtardığını gördüm. Artık sol aynada gözü doksan dereceyi yakalayana kadar geri geldi. Durdu. Yola dik oldu. Tekerleklerini düzeltti. Biraz daha içeriye aracı oturtturdu. Çok fazla geri gitmeyin arkadaşlar burada. Evet, burası eğimli olan L'lerden biri. Şimdi sağ sinyal açık. Neredeyse yan ayna dubayla eş olduğu zaman durdu. Full sağa çevirdi direksiyonunu. Ve çıkışı tamamladık. Evet, devam ediyoruz şimdi. Burada komisyonunu aldı ve sol sinyalle devam ediyor. Aynayı düzeltmiş olması gerekiyor.
Burası da üçüncü L park alanı. Şunun önünde olan yerde, şu bakın şu kolilerin olduğu yerde ikinci yirmi beş metre geri geri alanı. Eğer arkada geride yapmadıysanız sınav esnasında burada yaptırıyorlar. Evet, sağa yerleştik. Şu size gelirken bahsetmiş olduğum İsmet İnönü Kız Meslek Lisesi. Gene yanından geçiyoruz. Şimdi bir parkurumuz kaldı. O da rampa kalkışı. Ona doğru ilerliyoruz. Evet, devam ediyoruz. Hı hı. Burada önümüzde bir araç var. O yüzden sol şeridi kullanacağız. Tekrar sağ sinyalde sağa yerleştik. Burada demin bahsetmiş olduğum caminin sağ tarafından geçiyoruz şimdi. Ortada bir cami, unutulmayacak bir cami. Evet, şimdi gene şu kavşakta kırmızı ışıkta duracağız. Karşıda Tahtakale var. Bilmiyorum şu anda videoda görebiliyor musunuz? Tahtakale'nin yanından sağa döneceğiz rampa için. Evet, devam ediyoruz. Burada sağ şerittesiniz bu kavşakta. Ve geniş gene sağ şeritte kalacak şekilde dönüş yapıyorsunuz. Tahtakale Market'in olduğu yerden sağa dönüyoruz. Burada dönüşlerinize bakıyorlar. Sağa dar dönüyor musunuz? Sola geniş dönüyor musunuz diye dönüş kontrol ediliyor burada. Evet, hemen buradan sola döneceğiz. Burada da geniş dönecek. Evet. Bu yol sıkıntılı bir yol. Bakın çoluk çocuk çok fazla olur burada. O yüzden burada çok dikkatli. Şurası kör nokta. Mutlaka kontrollü bir dönüş sağlayacağız. Durmanız gerekiyorsa durun. Hatta durun, yolu görün, ondan sonra dönün. Burnunuzu biraz çıkarttıktan sonra Solu ve sağı iyi kontrol ettikten sonra geniş yine sağ şeritte kalacak şekilde döndük. Bakın şurada e, rampa kalkışı var. Biz burada bekliyoruz. Önümüzdeki araç rampa kalkışı yapıyor. Rampaya sağ sinyalle gitti. Burada rampada durdu. Evet. Bir otuz saniye kadar bekletiyorlar arkadaşlar. otuz saniye sonunda evet kalkalım dediklerinde biz beklemeyelim. Sol sinyalle devam edelim şimdi. Verelim sol sinyali. Evet. Kalkışı yaptık. Tekrar dur tabelasında durmanız gerekiyor. Yolu kontrol edin mutlaka. Sonra sağ sinyalle dönüşü tamamlayacağız. Buradaki dur tabelasını lütfen atlamayın. Evet. Yolu gördük. Sağ sinyalle tekrar sağa döndük. Evet. Takip mesafesine de çok dikkat edin. Şerit takibine çok dikkat edin. Bakın burası okul bölgesi mesela. Hızınızı azaltmanız gerekiyor. Sağ tarafımızda da bir okul var. O yüzden bu kadar yüksek bir kasis var burada. Şu bayraklı yer Kepez Polis Merkezi'ydi. Biz sağdan gelip sola dönmüştük. Şimdi hemen şu yan cepten taksi durağının oradan sağa dönüyoruz. Sağ sinyalle. Tekrar buradan Mehmet Atay Caddesi'ne. Buradaki yol ver tabelası sizin için. Yolu mutlaka kontrol ederek çıkın. Ve buradan yola bağlanacağız. Sol sinyalinizi verdiniz. Orta şeride yerleşiyoruz. Evet, Mehmet Atay Caddesi'ndeyiz artık. Şimdi üç ışık sayacağız. Üçüncü ışıktan U yapıp başladığımız yerde bitireceğiz. Birinci ışığın olduğu yerde Aytemiz Petrol var sağınızda. Eğer ışık saymayı unuttuysanız, Aytemiz Petrolü gördüyseniz eğer birinci ışıktasınız demektir. Birinci ışığı geçtik. Devam ediyoruz.
Burası ikinci ışık. Sağ tarafınızda yüksek bir bina var. on beş katlı bina. Onun bulunduğu yerdeki ışık da ikinci ışık. Orta şeritte ilerliyoruz. Şurada işte başlangıç noktamız şurası. U, U, U dönüşü yapıp orada bitireceğiz. Burada orta şeritteyiz. Şimdi bakın şu durak kafenin olduğu yerde başka bir başlangıç noktası. Buradan da araçlar kalkıyor. Biz burada artık sola yerleşebiliriz. Burada da kesik kesik çizgilere dikkat ederek sola yerleşiyoruz. Son ışığımız, yani üçüncü ışık, dönüş yapacağımız dönüşten önceki son ışığımız. Şurada sol tarafta Şok Market var. Buradan hatırlayabilirsiniz onu da. Evet, şimdi bu kavşaktan dar girin arkadaşlar. Kavşağa. Şu anda bizimle birlikte dönecek olan bir araç ha, var. O yüzden dar çıkacağız. Eğer olmasaydı geniş çıkabilirdiniz kavşaktan ama dar çıkıp sonra sağa yerleşeceğiz biz. Evet. Döndük. Artık sağ ayna kontrolüyle sağa kontrol etmeye başladınız. Sağ sinyalle sağa yerleştik. Bitiş noktasına yaklaşmak üzereyiz.
Şu sağınızda gördüğünüz yer, şurası İstanbul Fırın. Bu da diğer başlangıç noktası. Bizim biraz daha ileride. Sağ sinyal artık açık. Ve yaklaşıyoruz artık. Burada bitiriyoruz. Teşekkürler. Herkese başarılar.